Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir yayına karşınızdayız. Bugün erken aldık yayını biraz, biliyorsunuz eşimin doğum günü, bundan dolayı bugünlük erken yapıyoruz. Normal saatimizin dışında. Ekspres bir yayın olacak, kısa ve öz. Genel itibariyle neler olabilir bunlara bakacağız ve global piyasaları inceleyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Aziz Bey alıyor hocam diyor, eşinin doğum günü olduğunu son anda mı öğrendin? Şu an öğrendim, hemen acil yayını açtım diyormuşum. Evet, devam edelim. Burada uzun zamandır tutunduğumuz bir alan var. 29.800'ün aşağısına mum kapanış gelmedi. Burası bizim için şu an için olumlu. Ve kısa vadede hani range'i konuşacağımız bir durum yok. Zaten biliyoruz buradaki olayları. 30.400 üstü olumlu. 30.400'ün üstünde yukarı yönlü 31.000 dolar beklentimiz olacak. 29.800 aşağısında fiyatın 28.400'lere kadar düşme riski var. Şimdi burada kısa vadede şöyle bir durum var. Bir pozitif uyumsuzluk var. Bir buna bakmamız lazım. Bu pozitif uyumsuzluk çalışacak mı? Eğer çalışırsa bizleri neler bekliyor? Bakın burada yarım saatlik grafikte, 30 dakikalık grafikte destek aşağıda, destekler yukarıda. Burada bir pozitif uyumsuzluk yaratılmış. Bunun çalışması, yani çalışabilir mi noktası bize trend yapısıyla eşdeğer olacaktır. Eğer bu trendi kırabilirsek buradaki pozitif uyumsuzlukla beraber Fiyat yukarı yönlü bir hareket yapacaktır. 30.000 üstünde kalıcılıkla, 30.050 üstüne kalıcılıkla fiyat 30.400'lere gidecektir. Fakat bu çok kısa vadeli bir grafik. Burada pozitif uyumsuzluk var. Çalışabilmesi önemli. İstenilen tepkiyi şu an alamıyoruz. İstediğimiz tepkiyi alamadığımız içinse tabii ki sıkıntılı duruyor. Bu tepki 30.100, yani 30.200'e kadar, 30.150'ye kadar gelebilir mi? Gelebilir. Buna da dikkat etmek lazım. Yani buradaki tepki şöyle bir hareket yapıp buradan red yerse daha büyük bir düşüş görebiliriz. Bu alanı kırmamız gerekiyor. Zaten burası aynı zamanda yarım saatlikte 30.200 bandı likidasyon bölgesi. Teşekkür ederiz İlyas Bey, Ayhan Bey. Güzel dilekleriniz için. Umarım hep beraber mutlu yıllarımız olur. Yarım saatlikte likidasyon bölgemiz neresi? 30.150, 30.200 bandı. Bu band bizim için önemli. Pozitif uyumsuzluk var. Yukarı yönlü bir hareket. Burası kırılamazsa daha büyük bir düşüş görebiliriz ama bir ne lazım? Bir bounce lazım. Yani bu pozitif uyumsuzluğun yarattığı bir bounce. Bu kadar olmamalı. Bunun bir tık daha üstüne kısa vadeli gidebilmek önemli olacak. Onun dışında altın tarafında hareketlenmeler var. Bakın altın tarafı 1980'e doğru bir hareket yapıyor. Trend kırılımından sonra 1980'e kadar gelen bir altın ONS spot tarafı var. Bu 2000'e doğru gidebilir. Bununla beraber hem kur destekli hem de gram altın 1700 hedefine gelmiş bulunuyor. Altın tarafı çok hareketli. Bunu konuşmuştuk yani Nasdaq tarafı olsun, altın olsun, S&P olsun, gümüş olsun. Bu noktada genel yapılarda yükselişler var. Bakın bu gram altın 1000 TL'den alan bile %50'nin üstünde karı var. Yani şuradan alsa %18'lik 1500'den. 1200'lerden alsa %40. 1000'lerden alsa %60'a doğru bir hareket değil mi? Gram altın güzel kazandırdı. 1700 ilk hedefti. 1700 geldi. Bakalım kur ve spot, yani ONS spot tarafı daha fazla yukarı giderse gram altın 1800'ü zorlayabilir. Gram altındaki yükseliş gayet tatmin edici. Saatler değişmedi. Bu akşamlık bu kadar. Normalde 9.30'da akşam eşimin doğum günü. Eşimle bir program yapmamız gerekiyor. Bakın gümüş tarafı da öyle. Hani burada 24.55 üstü. 24.55 üstü gayet olumlu. Fitil attı ve 25-25 hatta 26'ya doğru giden bir gümüş tarafı görebiliriz. Gram gümüş de aynı. Yani hem ONS bazında gidiyor hem de kur farkıyla gidiyor. Hem kur hem ONS destekli olunca gayet güzel yükselişler var. Nasdaq tarafına bakalım. Nasdaq ne diyor? Bakın Nasdaq tarafında bir geri çekilme yaşandı. Tepki almaya çalışıyor. 15.500 aşağısında satış baskısı gelebilir Nasdaq'ta ve bu gelirse bizim için çok olumlu olmaz ve negatif uyumsuzluk var. Burada bir negatif uyumsuzluk var. Dikkatli olmamız lazım. Altın, gümüş, Nasdaq, S&P giderken yukarı yönlü gidemeyen bir Bitcoin. Bu noktada burada bir negatif uyumsuzluk gelmiş. Çalışır veya çalışmaz. Bakmamız gerekiyor. 15.500 aşağısı satış baskısını getirecektir 15.000'e kadar. Burada Nasdaq tarafındaki bu negatif uyumsuzluk aşağı yönlü düşmemeli. 15.500 aşağısı bizim için sancılı geçecek. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. 15.500 aşağısı bizim için sancılı geçecek. Fiyatın bir önce 16.000'e doğru gitmesi lazım. Yani Nasdaq bu yükseliş yaparken Bitcoin eşlik edemedi. S&P yükselişe devam ediyor. Bakın S&P'de negatif uyumsuzluklar çalışmamış. Aynı hareket Nasdaq'tan gelebilir mi? Gelebilir. Bakın negatif uyumsuzluklar %100 çalışmıyor. Sadece bize bir tehlike veya riski söylüyor. Yani kesin olarak bir düşüş gelir diyemeyiz ama genel yapıya baktığımız zaman S&P olumlu, Nasdaq'ta bir negatif uyumsuzluk var. Nasdaq buradan toparlar ve 16.000 bandına bir hareket yapar ise bütün piyasa yükseliş eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Altın, gümüş, S&P. Burada Nasdaq biraz sıkıntılı. Bitcoin zaten eşlik edemiyor bu yükselişe. Şu Bitcoin'e bak. Altın 2000'e giderken, 1985'e giderken Bitcoin bu destekte tutunmaya çalışıyor. 30 dakikalıkta pozitif uyumsuzluk konuştuk. Umarım buradaki pozitif uyumsuzluk çalışır ve biz de yukarı vurabiliriz. 29.800 aşağısı sıkıntılı. Bunun çalışması lazım. Şu an isteğimiz bunun çalışabilmesi. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi nasıl gözüküyor? Dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksinde de bir toparlanma gelebilir. Bakın bu noktada da pozitif uyumsuzluklar var. Dolar endeksi eğer 100'ün üstüne çıkabilirse 100.50, 100.80'e doğru bir hareket gelme ihtimali mevcut. Yani dolar endeksi 4 saatlikte 100'ün üstünde bir kalıcılık olursa 100.50, 100.60'a doğru bir dolar endeksinde tepki yükselişi görebiliriz. Bizim 101 üstü olumsuz olacak. Yani burada 101 üstüne atamadığı sürece dolar endeksi düşüş eğiliminde olacaktır. Aynı zamanda dolar endeksine etkileyen Euro dolara bakmak lazım. Euro dolar nasıl gözüküyor? Euro dolara baktığımız zamansa bakın negatif uyumsuzluklar gelmiş. Yani dolar endeksi 100'ün üstüne atarsa 1.100.50, 100.80'e doğru kısa vadeli bir hareket. Burada euro dolar bandına baktığımız zamansa negatif uyumsuzluk ve bir düşüş eğilimi var. Özellikle 1.12 aşağı yönlü kırılırsa burada bir düzeltme görebiliriz. Yani 1.10'lara kısa vadeli 1.10 bandına bir hareketin gelebilme ihtimali sunuyor. Şimdi genel olarak Euro dolar paritesinde bir düzeltme söz konusu olabilir. 1.12 bandında 1.10'lar gelebilir. Mesela böyle bir pozisyonda 1.12 aşağısında bir short pozisyonu almak isterdik değil mi? Şöyle bakalım. Burası düşecekse burada %1'lik bir scalp'lık işlem açmak isterdik. Stop noktamız da 1.13 olurdu. Fakat burada düşüş eğilimi Euro dolarda gözüküyor. Ve bu da doğal olarak bakın dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksi de 100'ün üstünde kalıcı olursa şu hareketi yapabilir. Nasdaq bir düzeltme yapmamız lazım. Altın gümüş iyi gidiyor. Dolar endeksi bu düzeltmeyi yukarı yönlü yaparsa, Nasdaq'taki negatif uyumsuzluk çalışırsa sıkıntı. Burayı takip etmemiz lazım. Yükselen tepe yapmaya devam etmesi lazım. 16.000'lere gidebilmesi lazım global piyasalarda. Euro dolarda da bir düzeltme görürsek dolar endeksinin yukarı yönlü çıkması gayet normal diyebiliriz. Öte yandan Tether dominansına baktığımız zaman Tether dominansı şuraya kadar gelemedi. Yani 7.31 tepe noktası, 7.42 üstü olumsuz olacak diye konuşmuştuk. Bu bantta 7.30-7.40 bandından red yiyip kırmızı bandı yani 6.87'nin aşağısına düşmesi gerekiyor. Tether dominansı düşerse biz tepki alabiliriz. Bitcoin dominansına bakalım. Şöyle genel olarak Bitcoin dominansına baktığımız zaman bakın Bitcoin dominansı hala düşüş eğiliminde ve altcoin'ler Bitcoin düşse bile çok etkilenmeyecek gibi duruyor. Burada 50-20, 50-30'un üstü bizim için olumlu olacak. Fakat Bitcoin dominansı eğer bu range'i aşağı kapatırsa, 49.88'leri aşağı kapatırsa 48.50, 48.70'e kadar dominansın bir düşüş eğilimi olabilir. Ve bu da genel olarak Bitcoin düşüşüyle beraber düşüş yaparsa biraz daha gevşeme söz konusu. Bitcoin için şu an neye bakacağız? Altın gümüşü ayak uydurmuyor. Nasdaq S&P yükselişine ayak uydurmadı. Eğer dolar endeksi bir tepki alıp Nasdaq bir düzeltmeye girerse, altın ve gümüş bir düzeltmeye girerse Bitcoin de muhtemelen düşecektir. Bunu global anlamda takip etmeniz gerekiyor. Dominansın 49.88 aşağısı 48.50'lere kadar düşebilme ihtimali mevcut. Bu arada 300 kişi yayını izliyor. Bugünlük erken bir yayın oldu. Sizden ricamız abone olup beğeni butona basarsanız çok çok seviniriz. Ekspres bir yayın. Akşam yayın yapmamak istemedik yani.
Bu noktada siz de destek olursanız çok çok seviniriz. Ethereum'a bakalım. Hem de 30 dakikalarına da bakalım. 1900 noktası hala bir direnç noktası. Bakın burada oyalanmaya devam ediyor. Yükseliş onayının geleceği bölge zaten 1940'tı. Şöyle bir range'imiz mevcut. 1820 aşağısı 1720. 4 saatte değişen bir şey yok. Şimdi yarım saatliğine bakalım. Şöyle yarım saatliğine baktığımız zaman Bitcoin'de gözüken bir pozitif uyumsuzluk burada var mı? Bakın burada da bir uyumsuzluk var mı? Yok. Burada herhangi bir uyumsuzluğumuz yok. Burada trend yapısına bakabiliriz. Hani Bitcoin'de gözüken bir pozitif uyumsuzluk Ethereum'da gözükmüyor. Şöyle bir trend direncindeyiz. Bunu bilmek lazım ve yarım saatlikteki likide bölgesi burası. Yani 1910'u kırmamız lazım. Bu kırmızı bant kırılımıyla beraber fiyat muhtemelen 1940'lara gidecektir. Şöyle bir scalp yapılabilir. Yani geldi kırdı. Kısa vade bakıyoruz. 1,5'luk %2'lik bir yükseliş gelme ihtimali var. Ama bunun onayı nerede gelecek? 1910'un kırılımı. Yani 1910'u kırarsa muhtemelen gidebileceği bölge 1940'lar olacak. Fakat Bitcoin'de pozitif uyumsuzluk var. Burada pozitif uyumsuzluk yok. Bunu söyleyebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. Eğer buradan şu an red yemiş, satıcı baskısı gelmiş. Bakın şu an buradan red yiyor. Bunu kıramazsa fiyat tekrar 1880'lere gelecektir. 1880 aşağısı bizi maalesef 1820'lere kadar götürecek. Buna dikkat etmek lazım. Yani fiyat buraya geldi. Burayı kıramazsak düşüş derinleşecektir. Bitcoin için de aynı. Bu noktada Bitcoin fiyatında pozitif uyumsuzluk var. 30.200 likide bölgesi yarım saatlikte. 30.200'deki likideyi alıp düşerse düşüş derinleşir. Bunlara dikkat etmek lazım. Kritik bölgeler bu bölgeler. Ethereum Bitcoin paritesine bakalım. Altcoin'ler için başı çekebilecek bir durum. Bakın burada isteğimiz 4 saatlik ve günlükte buradaki W yapısının gelmesi. Eğer buradaki W yapısı gelirse, Bitcoin ile beraber bir yükseliş gelirse performans daha iyi olacaktır. Yani 64.20'nin üstüne Ethereum Bitcoin paritesi attığı takdirde burada hem çapraz arbitraj fırsatı verecektir bize. Miktar arttırmak için herhangi bir ekleme yapmadan miktar arttırmak için bir güzel kırılım olacaktır. Hem de altcoin'ler Bitcoin'den daha iyi bir performans sergileyecektir. Böyle bir yapı. Bunu değerlendireceğiz. 64.20 üzerinde kalıcı olması fiyatı 67-68 ve daha fazla 70'lere doğru gidebilmesi bizim için bir TP1 TP2 olacak. Bakın geldi. Ethereum Bitcoin'ler arasında arbitrajı yaptık. Ethereum Bitcoin'leri Ethereum'a çevirdik. Burada Bitcoin'lerimizi biraz sattık. Yani Ethereum'u biraz Bitcoin'e çevirdik. Burada da tekrar Ethereum'u Bitcoin'e çevirip TP1 TP2 alıp arbitraj yapabiliriz. Altcoin'ler için olumlu bir kırılım olacak. 64.20. 64.20 kırılımı önemli. Total markete bakalım.
Bakın total markete baktığımız zaman şöyle bir direnç noktamız 1.18 trilyon dolar 4 saatlikte yükseliş gelecekse 1.18 trilyon doların üstüne çıkmamız lazım. Bitcoin'de nasıl 31.000 dolar, 31.000 dolar bir likide bölgesi ise burada da 1.22 bir likide. Onayı nerede alacağız? 1.18 kırıldı. Burayı kıramazsak düşüş devam edecek. 1.12 trilyon dolar aşağısı zaten olumsuz. Total 2'ye baktığımızda Total 2 572 milyar dolarda. Bu noktada aşağısına 575-572 milyar doların aşağısına mum kapanış bizi 550 milyar dolara kadar götürebilir. Yükseliş onayının geleceği bölge 600 milyar dolar. 600 milyar doların üstüne bir mum kapanışta bizim için olumlu olacaktır. Total 3'e baktığımız zaman aynı grafik. Total 3 de aynı. Hani bir düzeltme olarak bakarsak buraya fiyatın 340'lardan dönmesi gerekiyor. Burası son nokta. Aşağısı negatif yöne doğru gidecektir. Bundan dolayı burada bir toparlanma görmemiz lazım. Direnç kısmına baktığımızda 360 milyar dolar, 360 milyar dolar kırılımı gelirse Total 3'te de bir yükseliş görürüz genel markette. Fakat kritik olan analizler zaten destek dirençler nokta çalışıyor. Destek aşağısı veya direnç üstünde hedeflerimiz geliyor. Burada önemli olan şu. Global piyasaların hepsi yükselirken Bitcoin yükselemiyor. Haber gelecek mi? Birinci nokta, haber gelirse yapıyı bozar. İkinci nokta, burada bütün global piyasalar yükselirken Bitcoin yükselemedi. Nasdaq düzeltme yaparsa biz 28.400, 28.600'e doğru bir düşüş yapabiliriz. Bunlara dikkat etmek gerekir. Bitcoin'e tekrar geri dönelim. Bakın hala destekteyiz. Yarım saatte bir pozitif uyumsuzluk var dedik ama bu tepkiyi hala alamıyor. Şurası bir likidasyon 29.500. Şu hareket gelirse ve range'e girerse range girişinde tekrar bir yukarı yönlü pozisyon açmak isteriz. Birinci pozisyon noktamız ve sonra da beklenti eğer bunu yapamazsa beklentide 27.400 28.000 dolarlara bir düşüş gelebilme ihtimali. 30.400'de tekrar bir pozisyon açmak isteriz. Fiyat bu desteğin aşağısına düşmediğini varsay. 29.500'e kadar gelmedi. Buradan tepki aldı. 30.400'ün üstüne mumu kapattı. 30.400'ün üstünde kalıcı olduğu takdirde fiyatın yukarı yönlü vuracağını düşünürüz. Şu an global piyasaları izlemek lazım. Altın tarafı çok hareketli. Hem kur hem de ONS tarafından ciddi bir yükseliş yaşıyor. Altın ONS ve gümüş ONS tarafı devam ederse ve Nasdaq düzeltme yapmaz ise artık bizim de dönmemiz gerekiyor. Arkadaşlar kısa öz bir yayın oldu. Genel hem global piyasaları hem de Bitcoin, Ethereum'u konuştuk. Çok fazla altcoin bakmayalım. Biliyorsunuz bugün eşimin doğum günü. Eşimin doğum günü olduğu için normal Yayın saatimiz akşam 9.30. Erken yaptık. Hani video atmak yerine yayın açıp hemen ekspres bir yayın yapalım istedik. Video atmak istemedik. Bu akşamlık bu kadar diyelim. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Abone olup beğeni butonuna basarsanız çok çok mutlu oluruz. Twitter, Telegram ve Instagram'dan da topluluk sayfalarını takip ederseniz topluluğu hep beraber büyütmüş oluruz. Yarın sabah 10.30'da yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.